Ayette emaneti ehillere verin buyuruluyor. Hadiste ise imamlar Kureyş'tendir buyuruluyor. Bu ayetle hadisi nasıl anla, anlamalıyız? Yani evet, ayet İnna Allah ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha buyurur. Allah size emanetlere ehil olanlara vermenizi emreder buyuruyor. Ee, esas olan ehil olmasıdır. İmamlar Kureyş'tendir diye e, ifade olunan o hadis üzerinde tartışma vardır. Sahih olup olmadığı konusu üzerinde tartışma vardır. E, sahihse şayet e, İbn, e, İbn Haldun gibi bazı alimler bu hadisi tevil etmişlerdir. Tevili şu şekilde yapılmıştır. İmamlar, o, o zaman için imamlar Kureyş'ten dedi Peygamberimiz. Çünkü o zaman için en şerefli kabile Kureyş kabilesiydi. İmam yani halife Kureyş'ten olduğunda bütün Araplar itaat eder. Çünkü Peygamberimizin kabilesi, akrabaları. O yüzden o zaman için Kureyş'ten olması fitneyi keser, herkesin birliğini, beraberliğini sağlar, halifeye itaat edilmesini sağlar idi. Efendimiz o yüzden imamlar Kureyş'tendir demiş olabilir. Ama diyelim ki Kureyş'ten ehil bir insan yok. Zaten şimdi kim Kureyş'ten kim değil o da karman çorman olmuş. O o zaman için. Yani aradan bu kadar yıl geçmiş. Kim gerçekten Kureyşi, kim değil artık bunu anlamak da pek mümkün değil. Nesiller karışmış. Artık bunu çözmek pek mümkün değil. Yani mesela bilinse bile diyelim ki o bilinenler, Kureyşli olduğu bilinenlerin arasından ehil bir insan yok. Devlet başkanlığı, halife olmak, tüm Müslümanların lideri olmak bu ne demek? Yani bu çok vasıflar ister. Böyle bir insan yoksa Kureyş'ten elbette ki ayet geçerlidir ve ehil olan başka bir milletten de olsa e, onlardan olmalıdır halife. Ehil bir insan zenci de olsa o olmalıdır. Kimse ehil olan ona verilir bu yetki. Belki hadisi şöyle anlamak e, daha uygun olur. Mesela o zaman için Kureyş bu özelliklere sahipti.
Yani sözü geçiyordu. Daha çok saygındı. Mesela Kureyşliler uzun seyahatlere çıktıkları zaman Suriye tarafına doğru, mesela Habeşistan'a doğru falan, Yemen'e doğru böyle kervanlara kimse e, bir şey yapmazdı. Kureyş'in kervanlarına. Kureyş'in böyle bir saygınlığı vardı. Yani Allah'ın evinin komşularıdır, sahipleridirler, işte Mekkelidirler diye. Zaten birçok kabile hepsi hac zamanı Kabe'ye geliyorlardı. Müşrikler, putperestler. Onlar da hac ediyorlardı. Hacı onlar biliyorlardı zaten. O yüzden Mekkelilere karşı saygılıydılar. Hepsinin Mekkelilere ihtiyacı da vardı. Çünkü hepsi oraya gelecekler yarın. Ama hac için, ama panayır için, mal satmak için oraya gelip gidiyorlardı. Yani Mekkelilerin ayrı bir saygınlığı vardı. Ve Allah Azze ve Celle peygamberini oradan gönderdi. Bir hikmeti de budur. Yani Kureyş'in böyle bir saygınlığı var. Bugün mesela hangi milletin saygınlığı olur? Diyelim ki farz-ı misal Türkiye laik ama mesela İslam devleti olmuş olsa, mesela İran öyle olsa, Suriye öyle olsa, mesela Endonezya, Malezya öyle olsa, yani hangisi mesela Müslümanların lideri olmaya daha uygundur? İşte o zaman bunda gelişmişlik de önemli, nüfus da önemli, tarih de önemli, coğrafi pozisyon da önemli. Yani memleketleri, mesela diğer Malezya, Malezya dünyanın lideri olması mümkün değil ki yani. Böyle bir şey olamaz. Yani dünyanın bir ucunda bir, ufak bir ada gibi. Ha, diyelim ki öbürü Endonezya büyük, nüfusu çok. Ama o da sonuçta yani adalarda on iki saat uçakla öyle uzak bir memlekette. Ve dar bir toprağı var. Ve dünya tarihinde böyle bir etkisi olmamış yani. Yani bunun hani olabilir mi? Yani zayıf ihtimal. Hani İslam devleti olmuş olsa dünyanın, yani tüm Müslümanların lideri mesela olabilir mi? Çok zor bir ihtimal. Türkiye mesela belki olabilir. Mesela İran olabilir mi? Çok zor çünkü Şii. O da mezhepten kaybeder. Suriye olabilir mi? Küçük. Yani şimdi Türkiye Suriye'ye mi itaat edecek veya Mısır Suriye'ye mi itaat edecek? Yani mesela Ürdün üç beş milyon nüfusu var.
Yani belki o yönden bakılabilir. İmamlar Kureyş'tendir hadisi bugün için ne ifade eder? Belki e, saygınlığı olan toplumdandır. Siyasi, tarihi, ekonomik, kültür seviyesi, bütün bunu e, bakımlardan en uygun devlettendir gibi bir mana ifade edebilir. O devletin içinden de en ehil olan insana teslim edin demek olabilir. Yani ayetle hadisi birleştirmek bu şekilde mümkün olur. Ayet ehil olana verin diyor, görevi, yetkiyi. Hadis de e, en çok saygınlığı olan devlete verin, millete verin liderliği demek istiyorsa, o zaman ikisinin birleştirilmesi nasıl olur? O milletin içinden en ehil olanı seçin, ehil olana verin demek olmuş olur.